iktidar ne kadar uğraşırsa uğraşsın, ne kadar kaynak akıtırsa akıtsın, ne kadar baskı uygularsa uygulasın artık dönüşü olmayan bir yolda. Buna karşılık hiç kimse durduğu yerden iktidara alabilecek değil. İktidarın kaybetmiş olması muhalefetin kazandığı anlamına gelmiyor. Muhalefetin bir bütün olarak ya da ayrı ayrı ya da bir şahıs ya da bir Parti'nin Türkiye'deki memnuniyetsizlikleri ki memnuniyetsizliklerin başında ekonomi geliyor, salgın geliyor, salgınla mücadelede yaşanan fiyasko geliyor. Her geçen gün yeniden yeniden karşısında çıkan bütün bunlardan hareketle bir e, vizyon sunabilecek, iktidarın bütün e, başarısızlığını yönetememe halini bir bütün olarak gösterebilecek ve insanlara inandırıcı bir alternatif sunabilecek bir muhalefeti bekliyor Türkiye öyle söyleyebilirim. Bu muhalefetin AKP içerisinden çıkmayacağı anlaşılıyor. Şu haliyle bakıldığı zaman muhalefet partilerinin arasında açık ya da örtülü yürütülen e, müzakerelerin de bunu çok getirebileceğini söylemek mümkün değil. Dolayısıyla Türkiye böyle bir tıkanmışlık içerisinde ama her yeni köklü değişim bu tür sancıları beraberinde taşır. O anlamıyla bakıldığı zaman iyimserim ve iyimserliğimin kalkacağını hiç sanmıyorum.